Arkadaşlar gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün hayalet avcılarına devam ediyoruz. 15 level'ı geçtik ve 15 level olduğumuz için arkadaşlar artık yeni bir zorluk seviyesi açıldı. En zor modda oynayacağız. En zor modu okulda bitirmeye çalışacağız. High School'dayız. Yanımızda Jaco, Theodor ve Firewalk With Me var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Selamun aleyküm.
Tamam.
bulduk, hoş bulduk.
Selam.
Ekipmanlar okey. Herkes ready versin ve gidelim buradan. Şimdi arkadaşlar aynı taktik. Ben termometrenin birini alıyorum. Selen de alıyor. 2'ye 2 ayrılıyoruz. Şimdi görevler.
Ben belki. Bu arada direkt saldırabilir, süre yok.
EMF Reader okuyucu. Kötü suyun fotoğrafını çekeceğiz ve hayaletin fotoğrafı. Hadi gidiyoruz. Hayaletin ismi Barbara Garcia. We are alone. Yalnızken cevap veriyor. Hadi bakalım. En soğuk odayı buluyoruz. Kapıyı açın.
Elinizde termometre falan varken eve çıkalım.
Kimse anahtar almadı mı? Ciddi misiniz?
Ben alıyorum.
Arkadaşlar hadi hızlı bir şekilde bulmamız lazım çünkü şu anda atak halinde saldırıp öldürebiliyor. Hızlı olmamız lazım.
Barbara Garcia, are you here?
Deme deme oğlum, dur, kızdırma daha.
Give us a sign.
Lan dur. Aa, tek atacak şimdi gelip. Ben ölürsem var ya GG arkadaşlar. Çünkü bende inanılmaz derecede eşya var üstümde.
Ben de öyle.
Gelin Tedor şu odalardan başlıyoruz, gel. Gel gel şuradan.
Sen ölsen üzülürüm de diğerleri ölse üzülmem abi.
En dipten. En dipten. 16. 16 derece. Geç.
Ben de MF ile bakıyorum.
Bura. 14. 14. Geç.
Bence bu tarafa gidelim ilk. Burası iki oda falan.
Evet işaret verdi. İşaret verdi bu tarafta. O da büyük ihtimalle bu tarafta. Gelin.
Yukarıda mı?
Yok bekle, yok gelmeyin. Yani çaldığı yöne doğru yoğunlaşın.
Gel çıkalım burada değil.
15 derece.
Hayır.
Bana
Üst kat.
Üst katın ne tarafındasınız? Biz de diğer tarafı araştıralım.
Üst katı niye geldiniz ki? Alt katı baktınız mı iyice?
Abi alt zil yukarıdan geldi.
Lan alttan da gelmiş olabilir.
Burası lan 1 derece şu an burası.
Neresi orası? Tam orası o zaman.
1 derece diye gösterdi.
Odaya gir, odaya gir, odaya gir. Odada oluyor.
Burası değil. Arkası olabilir. Gel bakayım. 1 dereceydi.
Emin misin?
Eminim. Burası.
Bura, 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 bura. Tamam. Ekipmanları buraya yapıştırın.
İşte.
Abi ben sadece derece ve tütsü aldım. Caner gel, onlar koysun, biz de diğer ekipmanları almaya gidelim.
Biz gidiyoruz. Tamam, burada zil çalıyor.
Avradını.
Arkadaşlar siz burada bekliyorsunuz. Biz eşya alalım. Jaco sen de burada kal. Şey var abi.
Var mı diye bak.
Freezing var. Birinci kanıt.
Fenerleri de bir saniyeliğine kapatır mısınız?
Defter kimde? Defter kimde?
Bize değil.
Defter kimde Sena? Defteri de alman lazım.
Defter burada.
Defteri alsana.
Önünüzde, önünüzde küçük çocuk. Çıktı, odadan çıktı, odadan çıktı. Gördüm. Saldırı anında şu an.
Saldırıyor size. Arkadaşlar ölmeyin.
İçeride. İçeri girdi. Baksana. İlla birini alacak bak. Aldı birini.
Öldü mü biri?
Hangisini aldı acaba? Bak Efe'yi kovalıyor.
Tamam.
Pardon, Caner'i kovalıyor.
Düzeldi.
Oğlum yine beni yedi ya.
Galiba evet.
Allah belanızı vermesin sizin.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi hadi Sena.
Düştü gel belki.
Tütsüyü aldı.
Ama kitabı
Ağzı.
Küçük kız bu arada.
Kitabı alman lazım.
Küçük kız mı?
tütsüyle şey aldım.
Çocuk mu? Bilmiyorum.
Bildiğin peşedi lan. Kapı nasıl kapattı? Şuradan döndü. Peşedi buradan.
Geliyor. Kapıyı kapattı.
Kapatıyor.
Kapı.
Çekilin.
MF Rider'ı aldım bence.
Bekle abi. Tütsü var yanımda.
Olup olmadığını anlarsınız.
Tütsü var yanımda. Sakin olun.
Aç da var.
Defter atıldı.
Tamam. Bekle.
Tamam gidelim.
Hacı al. Hacı al. Yerden hacı al Caner.
Bekleyin.
Tamam.
Bende var.
Abi çıkalım bak. İzleyelim dışarıdan.
Bekle.
Feneri olmayan varsa şu feneri alsın. Şey olan varsa. Drone var.
Gidiyoruz.
Şeyini de bekliyor.
Gidiyoruz. Işığı kapat. Tamam. Çık. Gel gel gel. Gel buraya gelin.
Yakıyorum.
Buraya gel. Yakma yakma. Gir. Gir. Fenerleri söndür.
Geliyor.
Fenerleri söndür. Hareket etme.
Yakayım mı?
Şşş.
Geliyor geliyor. Merdivende şu an indi. Tekrar yukarı çıkıyor.
Tamam dur.
İndi. Size geliyor. Gelmiyor. Merdivenin altında.
Bizi arıyor.
Sağ tarafta.
Efe geldiği an söylemen lazım.
Şu an koridorun sağ tarafına doğru gitti. Kapıdan çıkınca sağ taraf.
Bulamadı.
Sağdayız.
Senin olduğun tarafa doğru gitti sana.
Şşş.
Tamam.
Tamam. Atağı dojladık. Şimdi hemen çıkmamız lazım.
Öf, hadi.
Işık yandı. Bu arada bu dojlama mantığını anladınız değil mi? Yakınızda bir oda varsa girin, kapıyı kapatın.
Evet.
Saklanın. Sizi arıyor. Bulamazsa atağa dojluyorsunuz bu şekilde.
Bu taraflara doğru gitti, haberiniz olsun. Dikkatli olun.
Tamam.
Hani.
Atlattık ya birinci saldırıyı.
Berke bekle.
MF seviye 5 oldu mu?
Efe.
Emin değilim. Emin değilim.
Bence olmadı gibi ya.
Şşş, dur. Yanıp sönüyor.
Ya 4 oldu da 5 oldu mu ondan emin değilim.
Kamera bug'a girmiş. Ay da baya kapatıp açmam lazımdı onu. Kötü oldu bu. Arkadaşlar şimdi tehlikeli bir şey yapacağız.
Geldim.
Jaco manyak mısın tek başına? Girin.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bize saldırı anında yakınımızda oda varsa hemen gireceğiz.
<laughs>
Eğer bizi fark ederse tütsü yakacaksınız.
Tamam.
Karşıdaki odanın da ışığını yakmış bu. Aa, odaya ışık kapatıyor.
Bu deli, bu deli bu.
Ne yapıyor o? Vay, şu an çok sinirli. Tüm odaların ışığını yakmış. Fark ettiniz mi?
Geliyor.
Şşş, gelmiyor. Abi hızlı gelin. Hızlı olmamız lazım.
Arkandayız.
Deftere yazı yazılmış.
Yazmış.
Geliyor, geliyor.
Ne oluyor lan?
Tüsü yak, tüsü yak, tüsü yak.
Yakıyorum.
Tütsü yak.
Yaktım.
Tamam, kurtulduk. Çok son dakikada yattı.
Geldi. Geldi burada.
Yap yap, tüsü yak.
Yaktım elimde.
Selen'den ayrılmayın.
Geldi.
Gelemiyor bize doğru.
Tütsü bitti.
Öldük. Arkadaşlar bunu atlatırsak bitti.
Öldük. Hacat. Hacat.
Attım, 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 attım. Geliyor.
Geldi ya.
Dur dur dur, atlatacağız büyük ihtimalle. Korktu çünkü. Bekleyin. Işık sensörü var. Geçerse anlarız zaten.
Geliyor. Ayak sesi duydum.
Gelmeyecek, gelmeyecek.
Sakin ol, sakin ol.
Kurtulduk, kurtulduk. Düzelecek şimdi. Hadi. Tamam, yürü. Yürü yürü yürü. Deftere yazı yazmış.
Kaç?
Evet, deftere yazı yazdı. Bunu okey, ikinci ipucu.
Soğukluk var.
Üçü, tamam, onu zaten en başta onu bulduk. EMF Reader 5 olduysa bitti iş.
Defterini yaz.
5 olmadı. Bilmiyorum.
UV ışını almadık abi ya. UV ışını da yapmadık. Parmak izi olup olmadığını. Bir gidelim de bir bakalım.
Saldırıyor.
Yo yo.
Saldırıyor mu? Işık yanıyor.
Işığı söndürdü sadece, sıkıntı yok.
Abi çabuk çıkmamız lazım.
Çok fena saldırıyor ha. Professional bak. Ama iyi dojluyoruz.
Kurtuldum.
Caner.
Tamam arkadaşlar. Deftere de yazı yazdı. İkinci ipucu okey. Orba bir bak bakayım adam akıllı Selen. Kamerada.
Bakacağım.
Sinyaller var. Sinyaller koyuldu. Son kanıtta Demon veya Yurei.
Işığı açtı ya.
Demon dur dur dur.
Göremiyorum.
Demon veya Yurei. Onlar ne istiyormuş? Demon abi.
Demon muhtemelen de.
Demon Spirit Box istiyor. Yurei de Ghost Orb istiyor. Ghost Orb görürseniz Yurei, görmezsiniz öbürü.
Göremem şu an. Odanın ışığı açık. Konuşma Spirit Box.
Ha. Radyoyu attım oraya. Biliyor musun?
Bak odanın ışığı açık.
Bekle. Orb yok.
Caner'i feda edelim mi ya?
Orb hiç görmedik ya.
Oo sen bana bak. Sen bugün ikidir satıyorsun.
Abi profesyonelde tek atmamız lazım.
Abi orb görmedik ama Spirit Box da yoktu.
Ha dur, kapattı.
Aa bak kapattı dur. Umarım odur ya.
O zaman arkadaşlar Spirit Box diyorum. Demon diyoruz. Tamam mıyız? Bakın profesyonelde tek atmanız için son umudumuz.
Tamam. Tamam. Hadi.
Ghost Orb gördünüz mü?
Değil mi?
Hayır.
Görmedik ki. Bekle bakayım. Tekrar.
Kapama.
Bu da hemen beni satıyor ya.
Ne yapsak? Artık tek attıysak attık. Atmadıysak canınız sağ olsun. Basıyorum.
Dur dur dur. Bir daha kapattı.
İyice bakın. Uçuşan bir şey.
Abi bu da köpek dalga geçiyor.
Barbara Garcia. Close the lights. What are you doing?
Yok yok, diğerini işaretlerim belki.
Demon abi.
Spirit olanı.
Hadi hayırlısı.
Muhtemelen demon çünkü hiç gördüğüm hayaletler gibi değildi.
Bakalım göreceğiz. Tek mi attık? Tek mi attık?
Discord'dan muteni açtım.
Tek mi attık?
Devam. Tek atmışız.
Doğru.
Profesyonel.
5 dolar aldım sadece. Teşekkürler.
120 dolar. <laughs> Bu oynadığımız en küçük haritalardan biri abi.
Sana da attım ben para.
EMF'yi aldım, dereceyi aldım, bir tane de haç aldım.
EMF'yi aldım, dereceyi aldım, bir tane de haç aldım.
Discord'dan açık. Discord'dan açık.
Televizyonu mu açtın İmran?
Arkadaşlar arkadaşlar kapı kapandı.
Kör
Kapı kapandı. Burası galiba.
Hangi kapağı?
Arkadaki kapıda. Ne oluyor lan? Burada bir şey var.
Şey İmran şuraya F ile bir tutam tuz atsana kapı. Tam dibine ama.
Şş, buraya bir bak. Hayır bak buraya bir bakın. Bir dereceyi ölçün. Bura mı?
Normal.
Şuraya bak.
Normal.
Işıklar gitti.
Aha gitti.
Tuz atıyorum.
Oje abi oje
At.
At at sadece bir kere F ile.
tahtası yok ya. Niye oje tahtası çıkmıyor bize?
Abi bir şey diyeceğim. Ben geçemiyorum. Benim önüme bir fener tutun. Geldim. Attın mı İmran?
<clears throat>
Tuzu attım direkt tuzu.
Ulan manyak, F ile bir tutam atacaktın.
Oje tahtası niye yok ya?
Komple gitti ya. Bunu alsana hemen.
Tavşan var burada.
Umut bu abi.
Şimdi E ile geri alalım.
Yeni bir alalım.
Oje tahtası yok. Ojo.
Ouija tahtasını bulabildiniz mi?
Hayır. Sen soğuk odayı buldun mu?
Hayır. Üst katı var mı buranın?
Niye boş yapıyorsun?
Yok değil mi?
Evet. Aha buldum.
Ne oldu?
Gelin. Gelin buraya gelin.
Tamam.
Ruh çağıracağız.
Ruh çağırma tahtası.
İzleyin. Çekilin çekilin. Çekilin, ben yapacağım. Ben yapacağım bakın.
Ya.
Başlıyorum. İsmi neydi? İsmini söyleyin bunun.
Bakmadım.
İsmini söyleyin hemen. Hızlı hızlı. Koş. Şuna basmayın. İletişim bakalım cevap verecek mi? Tutun abi buraya ışık. Biri ışığı açabilir mi? Jacob bir ışığa git.
Dur bir dakika.
Ben kapattım kapıyı.
Susan Miller.
Tamam.
Susan Miller.
Susan Miller, are you here?
Tahtayı açmadın.
Susan Miller, how old are you? Yalnızken mi cevap veriyor peki?
Bakayım.
Muhtemelen biz çıkalım. İmran'la ikimiz kalın.
Tıra gidin abi. Ya da İmran.
İmran sen de
Aa cevap veriyor, cevap veriyor. M, M, dur M, M.
Evet.
Bir dakika çek çek kolunu. Ma, Ma, Mas, Must, Master, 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 B, Buster, B, R, D, Master, B, ne?
O ne diyor?
Ne diyor lan bu?
Ne sordun?
Ne yazdığı hakkında bir fikriniz var mı? Ne yazdığı hakkında fikriniz var mı? Master bilmem ne dedi de. How old are you? Show me.
Master Chef dedi kanka.
Aynen.
How old are you? Aha aha. Söylüyor yaşını. 1 16 yaşında. What is your...
Gidiyorlar.
Dur dur dur. What is your best? Bir dakika. What is your favorite room? Söylüyor.
Burada şu an.
M M Ma Ma S Must. Yine aynı şeyi söylüyor.
Yine master diyor.
Master. Master sonrasını bekleyin. Master yazın abi. B E D B B E D R O
Bed geçiyor.
Bedroom.
Master bedroom.
Aha. Aa şimşek.
Mas M.
Arkadaşlar saldırı
Kapıyı kilitledi.
Bedroom, bedroom, bedroom.
Attım. Hacı attım.
Yatak odası da.
Saklandım ben dolaba.
Seren ama senin de saklanman lazım.
Master bedroom. Master bedroom neresi oluyor?
Seren duyuyor musun?
Arkadaşlar.
Saklanman değil de.
Hayır duymuyorum.
Kapıyı kilitledi.
Gel buraya gel.
Master bedroom. Büyük oda. Arkadaşlar neresi olduğunu buldum galiba. Master bedroom diyor. İlk girdiğimiz oda var ya, orası.
Beni öldürdü.
Sen misin? Önünde.
Bu ne?
Önünde lan bu.
Oğlum bu ne? Canavarı gördüm. Aa!
Teyzeydi.
Ağzına Selen Cici. Yaşlı bir kız.
Are you happy?
Aa, gördüm onu.
Are you happy?
Mutlu musun lan şerefsiz?
Are you happy?
Öyle demezsin ya.
Are you happy?
Evet diyor ben de.
Are you happy? Kapatmayın abi şunu. Are you happy? What is your name? What is your name?
We are friendly.
Şunu açayım mı?
What is your name? İsmini kendi söylesin diyeyim de o söylemedi.
Seren Discord mikrofonu
Girl or you, girl or boy?
We are
tutan yok ya.
Male or female? Which one?
We are friendly.
Saldırıyor. Saklan, saklan, saklan.
Bana geliyor. Burada. Evde dolaşıyor.
Belki sıçtın şu an.
Sen de öyle.
Ben koku gelmedi benden daha.
Evde yürüyor şu an, bizi arıyor. Sakın çıkma. Sakın çıkma.
Olivia Zalata. Buradan çıkıyorum.
Sakın çıkma. Bekle, geçecek. O tamam, bitti. 15 yaşındaki, 14 yaşındaki bir çocuk bizi öldürmeye çalışıyor ya.
Abi çocuk değil teyzeydi bildiğin ya.
Male or female?
Grandma.
Ne gitti?
Male or female?
Bak abi önünde. Önünde Berke abi önünde.
Oh my god! O neydi? Gördünüz mü?
İmran
Çık çık çık. Master bedroom'du ya. Abi hiçbir şey yapamadık ki. Arkadaşlar. Master bedroom dedi.
Geldi mi ya?
Favori odası master bedroom. Master bedroom neresi olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Orb var, orb var, orb var Berke abi orb uçtu.
Hani?
Bak izle, bir tane uçtu az önce.
<clears throat>
Orb var. Bak dolaşıyor, ışık geliyor. İmran mı girdi? İmran girdi herhalde. Az önce uçtu bir şey burada. Bak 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 görüyor musun?
Ben bir daha konuşayım mı bununla?
Orb var.
Or var. Abi gelin.
Has verin bana bir tane ya.
O odayı bulalım o zaman, bedroom'u.
Abi master bedroom işte. Söyledi ya. Gel. Şu oda.
Tamam bedroom'u bulmamız lazım.
Beni izleyin. Işık yanıp söndü lan. Gel buraya.
Kıyafet yok.
Buraya. Master bedroom burası abi. Bura.
Emin miyiz?
He. Bak burada bir şeyler fırlatmış. Bura.
MF'yle bakıyorum. MF. Burada 2 oldu.
Kapıyı kilitledi.
3, 4 oldu.
Nereye gittiniz?
Burada, burada.
Geleyim hemen.
Önümde, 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 önümde.
Kaçın. Arka. Şeye gidiyor. İmran'a gidiyor. Yo. Çıktı kaçtı.
Size geliyor. Aşağı bodruma iniyor.
Tamam saklanın. Saklanın, yan odaya saklan.
Bodruma indi, deli arıyor sizi.
Bizi arıyor, bekleyin.
Geliyor, yukarı çıkıyor.
Sakin olun. Çok fena saldırıyor oğlum bu.
Benle geliyor. Ouija tahtasının orada.
Oğlum bunun gücünü kim yüz yaptı?
Sola döndü, size geliyor.
Bize geliyor. Şşş.
Tam çıktı salona geri. Yo, çıkmadı.
Bekleyin, sakin olun.
Bütün odaları geziyor şu an.
Bekleyin. Sakın dışarı çıkayım deme.
Berke niye selektör yakıyorsun ya?
Onu şey yapıyor, canavar yapıyor, ben değil. Tamam.
Lan kapat da.
Kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk.
Berk abi EMF 4 oldu.
Devam devam. Ses ver.
Are you here?
Abi
Are you here?
buradan çıktı. Duydun mu beni?
Give us a sign.
Arkadaşlar burada değil, başka tarafa gitti o.
Buradan çıktı.
Abi master şey dedi.
Şu
Burası dedi. Favori odam.
garaj tarafına gitti en son.
What is your favorite room?
Oradan çıktı da çıkarken gördüm.
Ve bak diyor master room diyor. Ha dur F. Fo.
Burada, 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 burada çıktı. Gözüküyor.
Fo. Foy. Foye. Foyer. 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 Foyer mı? Ne demek o? Kapıyı kilitledi. Saklanın. Saklanın.
Ay koyayım ya.
Söyleyeceğim gelirse sakin olun.
Foyer. Foyer ne demek? Google çeviriden baksanıza.
Anlamına bakmak istiyorum ya.
Foyer anlamı ne? Baksanıza.
Ya Selen.
Efendim.
Ama bu adı nedir bu gavurun?
Gavurun adına bakalım hemen. Bu arada foyer giriş salonu demekmiş. Yani olduğunuz yer favori odası. Artık Susan Miller ismi.
Şuradan çıktı bak az önce. Dolapta büyük ihtimal.
Evet.
İkidir burada gözüküyor çünkü Berke abi.
Master bedroom da ebeveyn yatak odasıymış bu
O zaman
Aa, gel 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 gel.
arada.
Abi aşağı binelim de.
oraya inersen canlı çıkamazsın.
Nasıl canlı sıkamam ya? Hepiniz işim var.
Gelsene de bedroom'a gidelim. Gelin be.
Hayır hayır. Favori odası artık salon şu an. Oje tahtasının olduğu yer.
Ama birlikte bulur.
Tamam da canım benim. Yok yani burada hiçbir şey. Şu an.
O inekleri de şeyde koymuştum banka.
Şu an burada değil.
Burası olduğunu söyledi. How old are you?
Gelirim de hepiniz hoş geldiniz. Asya, Duru, Selim.
Saldırı, saldırı, saklan.
Saldırıyor.
Saldırı.
Geziyor.
Gezmiyor. Burada değil.
Geziyor, duyuyorum ben sesi. Bizim olduğumuz yerde.
Yanımda lan yanımda, Allah kahretmesin.
Evet, İmran sana geliyor. İmran ışığını kapa.
Kaçacak. Kapattım. Kaçacak delik yok. Sıçtı canıma.
Tamam, garaj tarafına gitti. <laughs>
Oh.
Geliyor.
Selektör kaybı.
İmran kolun görünüyor. Kolunu içeri sok. Geziniyor şu an. İmran ışığını kapa. Işığını çık.
Kapalı kapalı.
Tamam gitti.
Ya. Ha bu ebeveyn odasında banyodan çıktı ya.
Abi kanıtımız yok. Hala kanıtımız yok. UV ışını nerede? Kimde? UV ışını. Arkadaşlar.
Buradan çıktı buradan. Ben de.
UV ışını atsana.
Buradan çıktı bu. Bir saniye.
Dokunmadı hiçbir yere bu arada. Bulamazsınız. Ayak izi bulursanız bulursunuz.
Aa tuzu dökmüş buraya.
Geziyor o. Odadan çıkıp çıkmadığını anlıyorsun tuzla. O geziyor o belli. Gördüm yani gözümle.
Oradan yerde ne işi var ya? Duydum lan. Hani lan?
Bu arada akıl sağlıklarınız sıfır. Söyleyeyim.
Saldırı var.
Size saldırıyor. Çıkın. Geliyor. Aa, az önceki odadan çıktı. Olduğunuz odadan.
Evet gördük, onu konuşuyor zaten şu an.
Geliyor.
Bizim buradan çıktı.
Geliyor. Salona geçti. Garaja doğru gitti.
Bu teyze her seferinde buradan çıkıyor.
O ilk baktığımız odadan çıkıyor. Evet.
Fotoğrafını çekeceğim ben.
Görmedim mi hayaleti? Teyze lan bu bildiğin.
Evet teyze bu arada.
<clears throat> Ama 14-15 yaşındayım dedi.
Saçları maçları toplu.
14-15
<clears throat>
Değil mi?
yaşındayım dedi.
Bitmedi.
Galiba bug'a girdim burada. 16 kişi.
Tüm ışıklara gitti.
Gitti.
Gitti tamam. Belki yanıma bir gel. Neredesin?
Ben bug'a mı girdim ben?
Bak burada gördün mü?
Ne orada ya?
<clears throat>
Saldırır.
Rizeliyim Adnan.
Saldırır gibi oldu.
Ne oldu?
Kapıya bak.
Ne oldu İmran, ne buldun?
Elizi buldum ya.
Elizi bulduysan tamam. Niye şimdi söyle?
Ah.
Defter nerede?
Gidiyorum.
Yeşil bir şey mi?
Yeşilde Elizi ya.
Defter nerede defter?
Defter ne bileyim nerede?
Bir daha saldırıyor.
Saldırıyor. Saklanın.
Saldırıyor.
Teyze salondan geliyor bu sefer.
Beni aldı.
Duydum lan.
Beni aldı.
Aldığını duydum resmen.
Nerede aldı? Hangi oda?
Ama
Selen?
Artık iki kişisiniz arkadaşlar.
Hangi odada? Nerede oldu o?
Bedroom'daydı en son işte.
Yatak odasında buraya gömdünü. Gel gel kanki gel. Gel gel. Ha buraya gömdünü ya. Sıçtı sen de dur abla alaya.
Gol buldu. Buldu buldu. Nay dedi. Kaç. Bulduk hayaleti. Hayaleti bulduk. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Hayaleti bulduk. İmran.
Ne haber lan ölü?
Spirit Box cevap verdi.
<laughs> Ölüm demek.
<laughs> Ölüm.
Geç geç. Tamam, bulduk abi hayaleti. İki şehit verdik ama.
Abi en önemli kişi öldü. Bütün eşyalar bendeydi.
Eşya gitmedi büyük ihtimal.
Neredeyse.
Eşya gitmemişti çünkü ben de.
Poltergeist'miş. Poltergeist hayaletin ismi.
Oh.
<clears throat>
Bulduk onu ya.
Oh.
Bakalım Poltergeist mi gerçekten, bakalım. Evet, tek attık.
Poltergeist'miş. Ben niye 10 dolar aldım ya?
Mikrofonları dolaştı.
Ne kaç aldım?
Ben de 10 dolar aldım.
Tek attık tek. Poltergeist'i bulduk.
Ben 60 aldım. Oo.
Evet arkadaşlar, bir hayalet avcılarının daha sonuna geldik. Bugün profesyonel zorlukta, yani en zor modda okul görevimizi yapmış bulunmaktayız. Doğru tahmin ettik. Güzeldi. Sadece bir kişi kaybettik. O da Tedor. Zaten onu da alıştınız zaten Tedor'un ölmesine. Artık ona bir şey demiyoruz. Bu şekilde serimiz devam ediyor. Eğer serinin daha hızlı ve devamını istiyorsanız videoyu like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.